Bu yapay zeka ile ilgili acayip acayip şeyler görüyoruz. Yok yüzünü değiştiriyor. Yok ChatGPT var, sesini alıyor, sen gidiyorsun ondan ödev yaptırıyorsun, işlerini hallediyor, senin için araştırıyor falan filan. Oğlum yapay zekayı bitirecek bir tane güç var. Yapay zeka biz erkekleri 10 dakikada çözdü. Zaten bizi çözmek için yapay zekaya değil, normal 70-80 IQ'lu bir zeka fazla bile gelir. Ama yapay zekanın bitişi nereden olacak biliyor musunuz? Kadınlardan olacak. Yapay zeka kadınları çözmeye çalışınca bitecek. Ama siz önce şuradan bir abone olun, anlatayım. Abi dediniz lan, kapakta evlilik yazıyor, erkek yazıyor. Sen bir giriş yaptın, yapay zeka, kadınlar. E oğlum, kadınların gücünü anlamadan evlilik konusuna gelirsen iyi olmaz. Kadınlar dünya üzerinde yaşayan en zeki, en akıllı yaratıklardır. Konu tartışmaya kapalıdır. Yok erkek egemen toplum, yok iş hayatında erkekler falan. Geçin bunları oğlum. Kadınlar istediği kadar istediği işte çalışır, istemediklerini erkeklere yaptırır. Bunların içinde bir müessese vardır ki tamamen kadın icadıdır ve kadınlar tarafından yönetilir. İşte biz buna evlilik diyoruz. Bizim burada bir fonksiyonumuz var mı? Var. Çünkü evlilik olması için bir tane de erkeğe ihtiyaç duyuluyor. Hani cinsel tercih falan başka olursa ona da saygı duyuyoruz. Ama bir kadın bir erkek olmadan evlenemiyor. İşte bizim bütün fonksiyonumuz, işe yarar kısmımız bu. Başka da bir şey değil. Bir insan doğar, büyür, evlenir, yaşlanır ve ölür. Ulan bu evlileri araya kim koydu? Kim söyledi size çocukken bunu? Anneniz. Niye? O da bir kadın. Diyor ki evladım diyor, ileride evlen diyor. Sen de evleneceksin diyor. Niye? Çünkü anne de bir kadın. O da kendi rolünü biliyor. Ufak erkek çocuğu, yani bizi o yaştan buna hazırlıyor. Tezgah orada başlıyor. Sen zannediyorsun ki büyüyünce mutlaka evleneceksin. Aha, evleniyor musun? Çoğu evleniyor. Çoğumuz evleniyoruz. Hem de bazen birden fazla evleniyoruz. Bizden bir cacık olmuyor. Öyle diyoruz, tam tüyüyoruz abi, hop bir daha yakalanıyoruz. Bak şimdi evlilik hikayesi nasıl başlıyor? Kendinize uygun bir eş bulun, arayın, sosyal çevrenize bakın, cart, curt falan. Bunların hepsi sallamasyon. Oğlum sen erkek olarak hiçbir şeye karar vermiyorsun. Evlilik müessesesinde. Seni bir kadın buluyor, seçiyor. Sen onu tavladığını zannediyorsun. O bakıyor senden bir umudu var ise ulan bununla evleneyim de çoluk çocuk yapayım diye kafaya koymuşsa senin şansın yok.
Bunun ne fizikle alakası var, ne kimyayla alakası var, ne parayla ne turayla alakası var. Bir kadın pitbull gibi abi kafaya bir adamı takarsa onunla evleniyor. Sen de zannediyorsun ki ay kadını tavladım da ben de çok yakışıklıyım, çok akıllıyım da. Ulan iş güzellik, yakışıklılık olsa zaten bu memlekette kimsenin evli olmaması lazım. Bak etrafına. Bak bak şöyle bir bak. Güzellikle mi evleniyor insanlar? Yok, değil. O yüzden de insan bir kadının pençesine düştüğü zaman evleniyor. Bu kadar basit. Örümcek gibi ağ örerler. Sen böyle ona asılırsın, asıldığını zannedersin. Aslında o senin ona asılmanı sağlıyordur. Ağları böyle minnak minnak örmeye başlamıştır. Seni böyle biraz peşinden koşturur. Odur budur falan. Sonra bir sosyalleşme, işte çıkalım, sosyalleşelim, yemek yiyelim, biraz daha ileri gidelim. İş seks tarafına geçer falan. Oho. Eğer oraya kadar sende büyük bir falso bulmadıysa, bulduysa anında seni yollar. Hemen bir sonraki hedefine gider. Büyük bir falson yoksa bu kadın seninle evlenmek istiyorsa evlenir. Bunun başka bir çıkar yolu yok. Yok ben çok istedim de ben de küçüklüğümden beri evlenmek istiyordum da aile kuracaktım da artık bu kadar bekarlık nereye kadar falan palavralarıyla kendini avutursun. Oğlum tezgahın adı bu. Evlilik kadın tarafından yapılmıştır, yaratılmıştır. Bak gevurların ne kadar saçma sapan adeti varsa hepsini biz buraya aldık getirdik. Kim getirdi? Biz mi getirdik? Yok oğlum. Evlenme teklifi. Nerede lan evlenme teklifi? Yok diz çekiyor, yüzük veriyor. Nerede kim görmüş lan? Sorun bakayım ananıza babanıza. <clears throat> Kim kimin elinde eğilmiş de yüzük vermiş de falan filan. Kadın böyle tezgahlıyor. Herif diyor dizin üzerinde çökmüş yurt dışında. Ulan burada da çökertelim diyor. Zaten bizim insanımız buna meyilli. Erkek dediğin hallice. 70-80 IQ, 90'ı bulanlar akıllıyız biz diye geçiniyorlar. Kadın seni çökertiyor, sen böyle kalıyorsun. Ah bir de diyorsun ki ah kabul etti kabul etti. Ulan salak. O kadın cevabını bilmediği soruyu sana sorar mı? Hiç düşündün mü? Düşünmedin. Sonra ne oluyor? Sonra kadın bu işten maksimum zevki alabilmek için, yani bu evlilik olayına gidinceye kadar ki o aradaki dönem var ya, teklif ettin, kabul etti, düğün arasındaki dönemi sana böyle ızdırabı çektirecek, kendi de bundan zevk almak için diyor ki istemeye gelin diyor. İstemeye, ayda. Bir de bu dönemde böyle görgüsüz istemeler. Ulan ben YouTube'da orada burada görüyorum, çok viral video var. Ulan kadın istemeye mi gidiyorsunuz? Viyana'nın fethine mi gidiyorsunuz? Elde meşaleler, arkada eşekler, arabalar falan filan. Vay arkadaş, bunların hepsi kadın tezgahı. Sen bunları da mecburen yapıyorsun. Salaksın ya, o sebep. Başka bir şey değil. İstedim verdiler. Zaten oğlum tezgah bitmiş, senin haberin yok. Sen gideceksin işlerinde vermiyoruz mu diyecekler. Nah, kadın bir kere olayı bitirmiş.
Düğün. Düğün diyor. Allah'ım böyle yapacağım. Çünkü düğünler kadınlar için. Hem o kadın için, evlenen kadın için, hem de kadının evlenmemiş arkadaşlarına gözdağı vermek için. Hoş. Bakın arkadaşlar, ben el alemin herifini aldım, evlendim. Siz daha kapak demek için. Neymiş? Gavurun adetlerinden bir tane yok, çiçek atıyorlar, arkadan kadınlar kapıyor. Nerede görülmüş lan böyle adet? Bizim yok böyle adetlerimiz. Arkadaki yazık öbür bekar karılar da ulan diyor bu evlendi, biz evde kaldık diyor. Böyle bir birbirlerini gaza getiriyorlar. Sonra o hışımla böyle etrafta buldukları bütün daha henüz ergenliği yeni geçmiş erkeklere saldırıp onları örümcek ağlarıyla içlerine alıyorlar. Ah, evliliğin girişi böyle, çıkışı böyle kolay değil. Doğadaki hiçbir hayvanın erkeği evlenmek üzere yaratılmamış. Çiftleşmek üzerine yaratılmış. Ve özgür yaratılmış. Yani erkek aslan. Bak her gün sabahtan akşama ceylan kovalayan bilmem ne seyrediyoruz. Aslanlar, sırtlanlar falan filan. Sen bu oradan oraya koşan özgür adamı alıyorsun. Aslan, kaplan veya insan fark etmiyor. Bir evde bir kadınla beraber yaşamaya mahkum ediyorsun. Ve bu adam da bundan mutlu oluyor. Çok güzel. Bunun adı mutlu evlilik. Öyle mi? Söylenenler bunlar. Söylenemeyenler içimizde. Bak ben 55 yaşındayım, ikinci evliyim. Bak ikinci. Bir tanesini yapmışım, yetmemiş. 15 sene bekar kalmışım. İkinciyi tekrar evlenmişim. Benim 3'ü 4'ü evlenen arkadaşlarım var. 50 yaşına kadar hiç evlenmemiş, daha yeni evlenen, sıçan kadar çocuğu olan arkadaşlarım var. Ya erkek olmak zekayı hiçbir zaman sahip olamamakla eşdeğerdi. Asla buna sahip olamıyorsun. Yaşın, başın, eğitim önemi yok. Bir yerde kuyruğu kıstırıyorsun, haydi geçmiş olsun. Şimdi burada siz evlenmemeyi sadece başka kadınların peşinde koşmak, işte cinsel olarak daha özgür olmak falan diye düşünmeyin oğlum. Özgürlüğü bir bütün olarak düşünün. Canın istedi, arkadaşın arıyor, oğlum Serdar gel kulüple atalım. Ah hadi bakalım çık at. Ben atarım. 55 yaşındayım. İkinci evliliğim. Sen? Nereye gidiyorsunuz diye başlar. Bu bir de kıskançlıklar, mıskançlıklar falan filan. Kıskanç insan dünyanın en az özgüveni olan insandır. Kendine güvenmiyordur. Ama o kadın senin ipini tutacak abi. Böyle yakında tutabilir, biraz salabilir de. Akıllı kadın bunu idare eder. Aptal kadın bunu idare edemez ki, çok azdır bu aptal kadınlardan. Ama vardır. Sen onun ipini çok sıkarsan boğulur herif, bu sefer kaçar. Bir kaçar, ondan sonra sen kalırsın. Tamam mı? Evlilikte bu ip meselesi önemli. Şanslıysanız ipinizi tutan insan vicdanlıdır. Bu kadar.
Evlendiniz. <clears throat> Pişman oldunuz. Ne yapıyorsunuz? Boşanıyor musunuz? Hayır. Devam ediyorsunuz. Tak önünüze bir tane de çocuk konuyor. Tamam mı? Abi mutlu değilim ama çocuk da var diyorsun. Zaten amacı bu. Kadın zaten seni seçti. Çocuk yapacak senden. Seninle evlenecek, çocuk yapacak. Sen o çocuğa bakacaksın. Ondan sonra da bu kadının ipini saldığı kadar gidip gidip geleceksin. Canın tüymek isterse tüyemeyeceksin. Bu kadar basit. Bak bizim aramızda konuştuklarımızın bir kısmını burada söyleyebiliyorum. Hepsini söyleyemiyorum. İçeride hanım var. Sonra sakata gelmeyelim. Akıllı olmak böyle bir şey. Kendi aklının küçüklüğünü, kadın aklının büyüklüğünü bileceksin. Ona göre adam gibi davranacaksın. Özetle evlilik erkekler için değildir. Kadınlar içindir. Kadınlar yaratmıştır. O dünyanın kraliçesi de onlardır. Annesi de onlardır. Her şeyi onlardır. Bizim oradaki rolümüz figüranlıktır. Başka bir şey değildir. Bunun dışında düşünen abi ben şöyleyim ama bak buyum bilmem ne falan diyenlerin hepsi zaten geçmiş olsun. Size zehri vermişler. Siz zaten mumya olmuşsunuz. Böyle yaşıyorsunuz. Haberiniz yok. Konu böyle bir konudur. Evlilik mutluluk müessesesi değildir. Tahammül müessesesidir. Karşı tarafa tahammül ettiğiniz sürece bu iş yürür. Karşı taraf kadındır bizim adımızda. Kadın olduğundan da o ne zaman isterse bu iş oraya kadar gider, istemezse gitmez. Bu kadar basit. Hadi kalın sağlıcakla. Daha fazlasını anlatamıyorum. İçeriden sesler geliyor.